Yanıyoruz. Yanıyoruz. Bir yardım edin.
Perdeler tutuştu. İtfaiyeyi ara.
Azade bir şey yap, telefonumu bulamıyorum.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Seni odandan çıkarmak için küçük bir kurmaca yaptık. Umarım kızmazsın. Ben odama geçeyim. Sen de burada film izle, bir şeyler atıştır. Yalnız başına keyifle takıl. Kimse seni rahatsız etmez. Ben de odamdan çıkmayacağım zaten.
Azade. Neden yapıyorsun bunu bana? Hı? Neden sürekli üstüme geliyorsun?
Belki sen mutlu olursun diye.
Mutlu. Mutlu mu gözüküyorum oradan?
Tamam, git odana. Ben buraları toplarım.
İstemiyorum yardım etmeni.
Neden? Hepimiz seni çok seviyoruz. Sana yardımcı olmak istiyoruz.
Sevmek. Sen buna sevmek mi diyorsun? Sen acıyorsun bana. Bunu gözünde görüyorum. Bir daha sakın böyle bir numara yapmaya kalkma. Anladın mı beni?
Tamam, git. Git. Tek başına otur odanda. Oradan da hiç çıkma. Mongolos gibi yaşa tek başına.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.